Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Sancaktar Abdülvahap Gazi Cemevi'nde düzenlenen yirmi üçüncü Pir Abdal Musa Birlik ve Hak Lokması'na katılarak vatandaşlarla bir araya geldi. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu, Baskil ilçesine bağlı Suyatağı Kale köyünde bulunan Sancaktar Abdülvahap Gazi Cemevi'nde düzenlenen yirmi üçüncü Pir Abdal Musa Birlik ve Hak Lokması programına katıldı.
Allah Allah, Allah Allah. Ya Rabbil Alemin kerem kanisin, lütfü keremine bağışla bizi. Kün deyip yarattın yüce alimsin, sevdin de yarattın, bağışla bizi. Nefisle yarattın, akılda verdin, türlü nimetler sizindir dedin. Uyarıcı veli nebi gönderdin, onların aşkına bağışla bizi.
Yoğun bir katılımla gerçekleşen programda kent halkı bir araya gelerek birlik, dayanışma ve kardeşlik kültürünü bir kez daha sergiledi. Programın ardından değerlendirmelerde bulunan Vali Numan Hatipoğlu, Sancaktar Abdülvahap Gazi Cemevi'nde düzenlenen yirmi üçüncü Pir Abdal Musa Birlik ve Hak Lokması programına katılarak canlarımızla bir araya geldik. Birlik, dayanışma ve kardeşlik kültürümüzü yaşatan tüm canlara teşekkür ediyorum. Gönüllerimizi birleyen bu anlamlı buluşmalar, birliğimizi en büyük gücümüz kıldığını bir kez daha gösteriyor. Hak lokması kabul, muhabbetimiz daim olsun ifadelerine yer verdi.